Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pul pul dökülen kat kat muhteşem bir kete tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Ketenin hamuru için ilk olarak 1 su bardağı ılık suyu, 2 su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elediğim unun bir kısmını ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda 6 su bardağından biraz fazla un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamuru ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız yaptığınız hamur işi de o kadar güzel olacaktır. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine alıyorum. Streç filme yapışmaması için üzerine biraz un serpiştiriyorum. Daha sonra hava almayacak şekilde streç filmle örterek mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalanırken ben de ketenin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için 2 yemek kaşığı tereyağını tavama alarak erittim. Şimdi tereyağının üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağların üzerine de elemiş olduğum 2 su bardağı unu ekledim. Şimdi sürekli karıştırarak unun rengi hafiften kahverengiye dönünceye kadar kavuruyorum. Unu orta ateşte yaklaşık 10 dakika kadar sürekli karıştırarak kavurdum. Görmüş olduğunuz gibi rengi hafiften kahverengiye dönmeye başladı. Kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Tane tane bir iç harcı oldu. Kesinlikle un birbirine yapışmıyor. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı dolusu şeker ekliyorum. Şeker ekledikten sonra da güzelce karıştırıp 1-2 dakika daha bu şekilde kavurmaya devam ediyorum.
Bu arada ben keteyi tatlı sevdiğim için şeker ekledim. Dilerseniz sizler hiç şeker eklemeden sadece tuz ekleyerek de iç harcını hazırlayabilirsiniz. Unu şekerle birlikte 1-2 dakika kavurduktan sonra ocağın altını kapattım ve üzerine ceviz ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra artık iç harcımız hazır. Ocaktan alarak hızlıca soğuması için başka bir kabın içerisine aktardım. Bu arada hamurum da oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için bu şekilde toparladım. Daha sonra tekrar tezgahımın üzerine alıyorum. Hamurumuz oldukça yumuşacık kıvamda olduğu için bu aşamada unla birlikte hamuru toparladım. Daha sonra 6 eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. İçi kat kat, üzeri pul pul dökülen inanılmaz derecede lezzetli bir kete oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerini temiz bir poşetle örterek 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salar ve daha kolay bir şekilde açılır. Sizler de bu aşamayı kesinlikle atlamayın. 10 dakikanın ardından bezelerden bir tanesini tezgahımın üzerine alıyorum. Altına ve üzerine bol miktarda un serpiştirdikten sonra bir oklava ile açmaya başlıyorum. Zaten hamurumuzu yumuşacık bir kıvamda yoğurmuştuk. Bezeleri hazırladıktan sonra da dinlendirdiğimiz için hamur bu aşamada kolay bir şekilde açılıyor. Vermiş olduğum bütün püf noktalarına dikkat ederek tarifimi denerseniz kesinlikle hamuru açmakta zorlanmazsınız. Hamuru açarken ilk başta bol un ile açabilirsiniz. Daha sonra fazla ununu silkeleyip açmaya devam edin. Ben hamuru kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Hamuru açmaya başlamadan önce 150 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açtığım yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra yufkayı 4 eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kestiğim hamur parçalarından bir tanesinin kenarına unlu iç harcını yerleştiriyorum. Ardından bu şekilde katlıyorum.
Daha önce aynı bu yöntemle içsiz sadece tereyağı ile kete hazırlamıştım. Çok fazla izlendi, çok fazla kişi tarafından denendi ve beğenildi. Ama çok fazla da istek geldi içli hazırlamam için. Ben de aynı kete tarifini içli olarak hazırladım. İnanın böyle de çok çok lezzetli oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. İlk keteyi hazırladıktan sonra kenara aldım. Şimdi kalan bezeleri aynı şekilde açarak keteleri hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bütün keteleri hazırladıktan sonra şimdi üzerine parmak uçlarımla bastırarak biraz daha açıyorum. Dilerseniz sizler bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz. Ben hamuru elimle kolaylıkla açabildiğim için hiç merdane kullanmaya gerek duymadım. Hazırladığım keteleri altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aldım. Üzerini ince bir bezle örterek tepsi mayası için 20 dakika beklettim. Hamura sürdüğüm yağdan biraz artmıştı. Artan yağın içerisine bir tane yumurta sarısını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra ketelerin üzerine sürüyorum. Ketelerin üzerine güzelce yumurta sarısı ve yağ karışımını sürdükten sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Ketelerimiz güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Üzeri pul pul dökülen, içi kat kat şahane bir kete tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada dilerseniz keteler pişip soğuduktan hemen sonra buzluğunuzda da saklayabilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.